Kampları kapatılsın. Dünyada katliamla tanınmış bütün selefi, vahabi, bütün her kimse teröristler burada geziniyor. Normal vatandaşmış gibi takılıyor. Devlet de buna göz yumuyor. Göz yummasın buna. Kabuk ona da patlayacak. El Kaide örgütü buraya silahlanarak üstümüze, bizzat birebir yaşadım. Bana dediler sizi daha siz gavursunuz. Daha sizin yerlerinizi alacağız ve yerinizde oturacağız dedi. Daha sizin evlere gireceğiz dedi. Daha dedi bunu buyunu yakın göreceksiniz ben bizzat birebir yaşadım bu olayı. Valla çarşının her yerinde bunları görebiliyoruz. Gözlerimin içine böyle tehdit eder gibi baktıklarını görüyoruz. Bazı esnaf arkadaşları tehdit ettiklerini duyuyoruz. Bizim burada onların gitmesini istiyoruz. Ölene kadar mücadelemizi savunacağız. Suriye'yle barış mı istiyoruz? barış istiyoruz. Suriye, Suriyeliler bizim kardeşimizdir. İşte burada eğitim görüyorlar. Bugün Suriye yarın biz. Gidip bu pankartları turistlere kursun. Niye bize kuruyorlar? Bizim suçumuz ne? Kardeşlik mi istiyoruz? Bu projesine, Büyük Yolda Doğu projesine, Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkarlarına, menfaatlerine oyuncak olmayacak bu hal. Oyuncak olmayacak bu hal. O terör kapları kapatılacak. <laughs> Çin'e, Türk polisiyası zorumuza gidiyor. Hepimiz insanız ya. Hazreti Muhammed yolunda yürüyen insanlarız. Ayıp ya, ya ayıp. Yazık, kınalı kuzular uzunlar gidiyor bu ülkede. Gerekiyor. Eş başkanlık için her şey ben de varım, her şey ben varım. Yani gece görürsünüz şurada. Gece arabalarla sınırı geçip benim kardeşime kurşun atacak, ben de burada tutacağım öyle mi? Öyle bir şey yok abi. Burada her yerde e, sakalları uzun, bıyıksız, e, ayağında postal, yedek koşmaya hazır, spor, e, spor ayakkabısıyla koşmaya hazır bir sürü insan görülüyor cezalarını versin. Mahvettiler bizi. Biz kardeşe yaşamak istiyoruz. Nerede geldiği bu, hangi dine mensup olduğunu bilmiyoruz. Geçsin ki Hristiyan tamam, kabul etmez. Ermeniler kabul etmez. Bütün İslam'ı mahvettiğimiz İslam'ın devletleri. Teröristleri, El-Kaide'yi buralarda istemiyoruz. Teröristleri aramızda hele hiç istemiyoruz. Ben şahidim, ben gördüm. Kendi gözlerimle her Allah'ın günü el kaydıcı, ajanlar, macanlar cirit atıyor aramızda. Biz bunları istemiyoruz kardeşim. Ve bu kimlikle kendi ülkemde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmek istemiyorum. Bu şehir bizim şehrimiz. Onların Suriye'si vardı, insan olsalardı, memleketlerinde doğru düzgün yaşasalardı, isyan etmeselerdi haksız yere. Şimdi benim ülkemi sömürmeye de hakları yok. Benim vergilerimle ve polisler işkence yapmaya da hakkı yok. Şehrimize veya ülkemize böyle işkence etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Hem hükümete hem de bu şekilde onlara destek verenlere sesleniyorum bundan. Elinizi vicdanınıza koyun. Nasıl Müslümansınız siz farkına varın. Çok teşekkür ediyorum. Biz eskisi gibi halkı Alevisi, Sünnisi, Hristiyan, Yahudisi, Ermenisi birlikte hayat yaşadı. Ve hala sürdürüyoruz. Ta ki bu insanların vatan hainleri gelene kadar. Öyle söyleyelim. Başka bir şey istemiyoruz. Biz huzur istiyoruz. Huzur, huzur. Ben bizim ben başka bizim isteğimiz, isteğimiz yok kardeşim. kardeşim. Müslüman devletleri birbirine vurdurdunuz. Amerika'nın hesabına, İsrail'in hesabına, İngilizlerin hesabına. Siz iktidarda kalıp çocuklarınız güzel yaşasınlar diye. Size gemiler, gemicikler, bize kurşunlar, mermiler. Size gemiler, bize mermiler, bombalar, cesetler. Ama bunun hesabını Türk halkına vereceksiniz. Edirne'lisine, Karslısına, Urvalısına, Hataylısına, Yozgatlısına, aydınlısına, selam olsun Türk halkına. Yeter de demin mi? çıkmış derdine diyor ki, baş sağlığı diliyorum ve sizden sabırlı olmanızı istiyorum. Sabır Ağabey. mı kaldı? Amarizan'ın arkasında, Amarizan diyor ki, sen gir, Ağabey. biz sana destek diyor. Zaten bu oyun hep Amerika'dan geliyor Ağabey. Bu oyunları gelsin Gelsin bakayım Erdoğan. Hadi gel. 60, 40, 45, 50 kişi daha fazla kişi ölü var. Gelsin. Bunların sorumlusu kim? Erdoğan. Erdoğan. Kim? Kim sorumlusu? Erdoğan. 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 İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. İstifa. Erdoğan. Sınırları açtı. Adamlar sen Güvenlik yok. Her şey yok. Arabalar, havadan mı girdi? Tayyip Erdoğan zikri nitelik gibi kullanır. Şey deyince gelsin <laughs> yapıyor. yakalanıyor. Her şeyi yapıyor. Herkes Her şeyi yapıyor. Ondan sonra ondan sonra derler rihanlar yaptı. Zaten ne oluyor yapıyor. Sürüyenler ne oluyor? ne oluyor İstifa, AK Parti, istihbarat, AK Parti, istihbarat, AK Parti, istihbarat, AK Parti, istihbarat. Başbakanı da istemiyoruz. Bu kadar basit. Halkın hepsi burada. İstiyor musunuz? Hayır. Evet. Senden kurul varsa bırakır gidersin. Senden kurul varsa bırakır gidersin. Senden kurul varsa bırakır gidersin.